Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup beğenirseniz seviniriz arkadaşlar. 29 Temmuz gününden herkese merhabalar, kucak dolusu sevgiler, selamlar. Arkadaşlar 29 Temmuz günü sizler için birbirinden güzel maçlar derledik. Yalnız maçlarımıza geçmeden önce bir sistemim var arkadaşlar. Kesinlikle burayı dinlemenizi rica ederim. Arkadaşlar dün mesela katıl abonelerimize, gruplarımızda toplam 7 kombin paylaştık. Bunun 6'sı geldi arkadaşlar. Ki daha önceki sezonlar hatırlayacaktır. Biz 5, 6, 7, 8 kombin paylaşıyorduk. 10-12 maç tahminlerinde bulunuyorduk. Bunun tamamına yakını geliyordu. Şu aralar neden maçların sayısı ve kombinlerin sayısı düştü diye hiç merak ettiniz mi? Arkadaşlar beğeni gelmiyor. Beğeni gelmiyor. Bizi burada motive eden şey beğeni kardeşlerim. Yani sizin burada atacağınız bir beğeni bizleri daha çok motive ediyor. Yani ben burada tahminleri anlattığımda 20, 30, 40, 50 beğeni geldiğinde sanki ben bir boşluğa konuşuyormuşum hissi uyandırıyor. Yani sizlere ulaşamıyormuşum hissi uyandırıyor bizde. Yoksa bizim katıl abonelerimize yüzlerce insan geliyor. Telegram, WhatsApp gruplarımızda yüzlerce insan var. Ve buralara gelirken para ödeyerek geliyorlar kardeşlerim. Yani bir şeyler biliyorlar ki, bizim önceki sezondaki başarılarımızın farkındalar ki, neler yaptığımızın ve neler yapacağımızın farkındalar ki geliyorlar. Kardeşlerim ben özel çalışmalarımızın tamamını YouTube kanalımızda paylaşmak istiyorum. Kesinlikle istiyorum. Yalnız sizlerden istediğimiz beğenileri alamıyoruz. Alamıyoruz arkadaşlar. Önceki sezonlar bizim beğeni sayımız 180-200'ün altına düşmezdi. Kesinlikle düşmezdi. Ya biz diğer YouTube kanallarıyla lütfen bizi karıştırmayın. Adam 7 maç vermiş, 4'ü gelmemiş, bunu başarıymış gibi bir ertesi günü bir başarıymış gibi anlatıyor. Yani ben böyle 7 maç verip de sürekli 3'ü 5'i gelmese sokağa çıkamam. Yani ben burada niyetim kimseye sataşmak değil. Ama yani siz de eğriyi doğruyu bilin yani kardeşlerim. Burada paylaştığımız maçların arkasında büyük bir emek olduğunu bilin. Size verdiğimiz her maçın, her takımın emin olun geçmişe dönük onlarca yüzlerce maçını izliyoruz. Hayatımız, ömrümüz maç izlemekle geçiyor. Ben 12 yıldır bu işi yapıyorum. 12 yıldır maç tahminlerinde bulunuyorum. Hatta ilk maçlarımızı biz SMS'le atardık. Yani yurt dışında abilerimize, kardeşlerimize MSN'le, Skype'la maç tahminlerinde bulunurduk. Birçok güzel komik anılarımız da var aslında bu şekilde. Bir gün inşallah fırsat bulursak buna da özel bir video çekeriz Allah'ın izniyle. Kardeşlerim burada lütfen bizlerden beğenilerinizi esirgemeyin. Ha şöyle bir düşünceniz olabilir ki buna benzer mesajlarda biz aldık. Bu kardeşimiz beğeni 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 diyor. Galiba bu beğeniden para kazanıyor. Hayır arkadaşlar.
Para mara yok. Yani bugün YouTube'da 3000 5000 abonesi olan kişi para kazanamaz. Yani biz burada para kazanmak istesek farklı bir içerik yayınlarız. Bugün maç tahminlerinde bulunan kardeşlerimizin maksimum en fenomeninin 60-70 bin abonesi var ki 60-70 bin abonesi olan biri de YouTube'dan para kazanamaz kardeşlerim. Yani bunu neden anlatıyorum? Burada yani biz para kazanmak için beğeni istiyoruz falan, böyle bir şey yok. Biz burada kazanma değil kazandırmaya odaklı bir yayıncılık yapıyoruz. Yani burada bunu neden anlatıyorum? Aklınıza bu gelebilir. Değil, değil, kesinlikle değil. Burada niyetimiz sizlere kazandırmak. Tamamıyla bu. Dediğim gibi 12 yıldır ben burada sevdiğim işi yapıyorum arkadaşlar. Para pul falan değil. Olay bu değil. Yani buna benzer mesajlar yazanlar olmuş da ona istinaden bunu anlatıyorum. Şimdi diyeceksiniz bunu neden anlatıyor? Kardeşlerim, sizden beğeni bekliyorum. Önceki sezonlardaki gibi yine beğenilerimiz 180-200 bandında olursa burada özel çalışmalarımızın, hatta bültenin tamamını burada sizlerle değerlendireceğiz. Değerlendireceğiz kardeşlerim. Lütfen siz de beğenilerinizle bizlere destek olun. Kimsenin kalbini kırdıysak, üzdüysek arkadaşlar özür dilerim. Bugün yani normalde benim tabiatımı bilen bilir. Ben çok bu konulara fazla girmem. Ama artık yani burama kadar geldi. Sizlerden beğeni bekliyorum. Dilerseniz maçlarımıza geçelim. Arkadaşlar bugün maçlarımızı kombinler halinde paylaşacağız. Arkadaşlar beğeniler geldikçe de yine kombinlerimiz de gelmeye devam edecek. Özel çalışmalarımızın tamamını, ekibimizde çıkardığımız maçların tamamını bu ekranlardan sizlere paylaşmaya çalışacağız. Tabi beğeniler istediğimiz düzeyde geldikçe diyelim. Hemen dilerseniz maçlarımıza geçelim. İlk maçımız Dinamo Brest Victoria Pilsen mücadelesi. Bu maçın tercihim ilk yarı 1.5 gol altı. İlk yarı biraz temkinli futbol bekliyorum bu mücadelede. Kombin sayısı biraz fazla arkadaşlar. Bu yüzden hızlı hızlı geçeceğim. Fazla detaylara inemeyeceğim. İlk yarı 1.5 gol altına açılan oran 1.37. <clears throat> Diğer maçımız Vorskla Poltava Kopyon mücadelesi. Bu maçın da tercihimiz maç sonu 1 arkadaşlar. Ev sahibi bir önceki mücadelede de gayet güzel bir futbol oynadı. Evinde kazanır diye düşünüyorum. Maç sonu 1 açılan oran 1.73. Biz burada temsili kombinler oluşturduk arkadaşlar çıkardığımız maçlardan. Şayet bu kombini oynarsanız da 2.37 gibi bir oran alacaksınız. Hemen diğer kombinimize geçelim. Birinkara Olimpik Ljubljana mücadelesi.
Bu maçın da tercihimiz ilk yarı 1.5 gol altı. Yine ilk yarı temkinli futbolun hakim olacağını beklediğimiz bir mücadele. İlk yarı 1.5 gol altına açılan oran 1.23. Hızlı hızlı geçelim. Diğer bir mücadele Haken Aberdeen mücadelesi. Bu maç için tercihim 0-2 çifte şans arkadaşlar. Aberdeen bir önceki mücadeleyi de farklı şekilde kazanmıştı. Arada bir güç farkı var arkadaşlar. Daha önceki maçı izleyenler de bunu fark etmiştir. Haken'i ben bu mücadelede açıkçası şans tanımıyorum. En kötü ihtimalle Aberdeen yenilmez diyorum. 0-2 çifte şans açılan oran 1.31. Bu kombini de değerlendirdiğinizde 1.61 gibi bir oran alacaksınız. Hemen diğer kombinimizin ilk maçı Torpedo Kopenhag mücadelesi. İlk maç gollü geçmişti arkadaşlar. Yine bu maçın da gollü geçeceğini düşünüyoruz. Tercihimiz 2.5 gol üstü yönünde. 2.5 gol üstüne açılan oran 1.41. Diğer bir maçımız Sivasspor Petra Cup mücadelesi arkadaşlar. Sivasspor deplasmanda bir önceki maçı 1-0 kazanmıştı. Bu mücadelede de evinde farklı kazanacağı bir müsabaka olmasını bekliyorum. Maç sonu 1'e açılan oran 1.35. Bu iki maçı da yine kombinlediğinizde 2'ye yakın bir oran elde edeceksiniz. Hemen hızlı hızlı geçelim. Diğer bir kombinimiz Maccabi Tel Aviv Sudushka mücadelesi arkadaşlar. Bu maçın da tercihimiz maç sonu 1 ve 4.5 gol altı yönünde. Direkt maç sonu 1'e açılan oran düşüktü. Yine 2-0 gibi Maccabi Tel Aviv'in kazanacağı bir müsabaka olmasını bekliyorum. Maç sonu 1 ve 4.5 gol altına açılan oran 1.31. Diğer maçımız AEK Atenas Velez Mostar mücadelesi arkadaşlar. Bu maçın da tercihimiz yine 1 ve 4.5 gol altı yönünde. Yine ev sahibinin kazanacağı ve maçtan 5 gol çıkmayacağı bir müsabaka olmasını bekliyoruz. Maç sonu 1 ve 4.5 gol altına açılan oran 1.34. Şayet bu kombini oynarsanız da 1.75 gibi bir oran elde edeceksiniz. Biz çıkardığımız maçları temsili kombinler haline getirdik. Tabii bu kombinlerden siz istediğiniz maçları cımbızlayıp kendi kombinlerinizi de oluşturabilirsiniz. Diğer bir kombinimizin ilk maçı Servette Molde mücadelesi arkadaşlar. Bu maçın tercihim ilk yarı 1.5 gol altı yönünde. Molde daha önceki maçı farklı şekilde kazanmıştı. Molde özellikle de defans anlamında çok iyi bir takım. Bu mücadelede ilk ayaktaki maçın skorunun üstüne yatabileceğini düşünüyorum Molde'nin. Goller gelirse de ekseriyet ikinci yarı gelecektir arkadaşlar. Tercihim ilk yarı 1.5 gol altı yönünde. İlk yarı 1.5 gol altına açılan oran 1.43.
Ve kombinimizin diğer maçı Maribor Hammarby mücadelesi. Bu maçın da tercihim 0-2 çifte şans. Bir önceki maçı yine Hammarby'nin rahat kazandığını söyleyebiliriz. Burada Sloven temsilcisine açıkçası ben fazla şans vermiyorum. Hammarby en kötü ihtimal kaybetmez arkadaşlar. Hatta bu mücadelede çok gol de çıkmayabilir ki bir önceki maç gollü olmuştu. Tercihim 0-2 çifte şans yönünde, oran 1.36. Evet arkadaşlar, sizler için bugün çıkardığımız, derlediğimiz maçları temsili kombinler haline getirdik. Dilerseniz sizler de bizim gibi düşünüyorsanız bu kombinleri bu şekilde veya içinden cımbızlayıp seçip kendi kombinlerinizi de oluşturabilirsiniz. Herkese şimdiden bol şans dilerim. Her şey gönlünüzce olsun.